Evet arkadaşlar, şimdi Orhan Veli'den bir takım şiirler okuyacağız. Başlık, şiirin başlığı Gün Doğuyor. Dili çözülüyor gecelerin, gölgeler kaçışıyor derine. Alıp sihrini bilmecelerin gün doğuyor şehrin üzerine. Korkarak şekil alıyor bacılar, gün doğuyor şehrin üzerine. Bakıyorlar günün gözlerine, gözleri uykulu atmacılar. Sallayarak dallarını kavak yükseliyor, yükseliyor her günkü yerine. Gün doğuyor şehrin üzerine mavi bir ışıkla ağararak. Gün doğuyor şehrin üzerine, renk renk hacimle doluyor her yer. Dalıyor dağınık yüzlü evler hala yanan sokak fenerine. Toprak kımıldıyor yavaş yavaş, gün doğuyor şehrin üzerine. Bembeyaz gece çiçeklerine sabahla düşüyor bir damla yaş. Ve bir deniz hücumu halinde gün doğuyor şehrin üzerine, üzerinde. İnsanlar. Ne kadar severim o insanları, o insanları ki renkli, silik dünyasında çıkartmaların, tavuklar, tavşanlar ve köpeklerle beraber yaşayan insanlara benzer. Bayram. Başlıklı şiir. Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım, simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm, kayık salıncağına bindiririm kargalar. Bütün zıp zıplarımı size veririm. Kargalar, ne olur anneme söylemeyin. Rüya. Annemi ölmüş gördüm rüyamda. Ağlayarak uyanmışım. Hatırlattı bana bir bayram sabahı gökyüzüne kaçırdığım balonumu bakıp ağlayışımı. Derdim Başka başlıklı şiiri. Sanma ki derdim güneşten ötürü. Ne çıkar bahar geldiyse, bademler çiçek açtıysa, ucunda ölüm yok ya. Hoş, olsa da korkacak mıyım zaten güneşle gelecek ölümden? Ben ki her nisan bir yaş daha genç, her bahar biraz daha aşığım. Korkar mıyım? Ah dostum, derdim başka. Şimdi soru işareti olan bir başlığı var. Neden liman deyince hatırıma direkler gelir ve açık deniz deyince yelken, Mart deyince kedi, hak deyince işçi ve neden ihtiyar değirmenci Allah'a inanır düşünmeden ve rüzgarlı havalarda yağmur iyili, iğri yağar.
Harbe Giden başlıklı şiiri. Harbe giden sarı saçlı çocuk. Yine böyle güzel dön. Dudaklarında deniz kokusu, kirpiklerinde tuz. Harbe giden sarı saçlı çocuk. Başlık sabaha kadar. Şu şairler sevgililerinden beter. Nedir bu adamlardan çektiğim? Olur mu böyle bütün bir geceyi bir mısranın mahremiyetinde geçirmek? Dinle bakalım, işitebilir misin türküsünü damların, bacaların yahut da karıncaların buğday taşıdıklarını yuvalarına? Beklemesem olmaz mı güneşin doğmasını, kullanılmış kafiyeleri, kafiyeleri yollamak için, kapıma gelecek çöpçülerle deniz kenarına. Şeytan diyor ki aç pencereyi, bağır, bağır, bağır sabaha kadar. İstanbul için başlıklı şiir. Nisan. İmkansız şey şiir yazmak, aşıksan eğer ve yazmamak, aylardan Nisansa. Arzular ve hatıralar. Arzular başka şey, hatıralar başka. Güneşi görmeyen şehirde söyle nasıl yaşanır? Böcekler. Düşünme, arzu et sade. Bak böcekler de öyle yapıyor. Davet. Bekliyorum. Öyle bir havada gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Ne kadar güzel. Çayın rengi ne kadar güzel. Sabah sabah açık havada. Hava ne kadar güzel. Oğlan çocuk ne kadar güzel. Çay ne kadar güzel. Sevdaya mı tutuldum? Benim de mi o düşüncelerim olacaktı? Ben de mi böyle uykusuz kalacaktım? Sessiz sedasız mı olacaktım böyle? Çok sevdiğim salatayı bile aramaz mı olacaktım? Ben böyle mi olacaktım? Gemilerim. Elif bağımın yapraklarında gemilerim, yelkenli gemilerim. Giderler yamyamların memleketlerine. Gemilerim yan yata yata. Gemilerim kurşun kalemiyle çizilmiş. Gemilerim kırmızı bayraklı. Elif bağımın yapraklarında kız kulesi gemilerim. Güzel havalar. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz getirmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalarda nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Anlatamıyorum başlıklı şiiri. Bu meşhur bir şiiridir. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. İllüzyon adlı şiiri. Eski bir sevdadan kurtulmuşum. Artık bütün kadınlar güzel. Gömleğim yeni, yıkanmışım, tıraş olmuşum, sulh olmuş, bahar gelmiş, güneş açmış, sokağa çıkmışım, insanlar rahat, ben de rahatım.
Kızılcık. İlk yemişini bu sene verdi Kızılcık. Üç tane. Bir daha seneye beş tane verir. Ömür çok. Bekleriz. Ne çıkar? İlahi Kızılcık. Eski karım. Nedendir biliyor musun her gece rüyama girişin, her gece şeytana uyuşun, bembeyaz çarşafların üstünde. Nedendir biliyor musun? Seni hala seviyorum eski karım. Ama ne kadınsın biliyor musun? Kuşlar yalan söyler. İnanma ceketim inanma kuşların söylediklerine. Benim mahrem esrarım sensin. İnanma kuşlar bu yalanı, bu yalanı her sabah söyler. Her bahar söyler. İnanma ceketim, inanma. Festival. Ekmek karnesi tamam ya, kömür beyannamesi de verilmiş. Düşünme artık parasızlığı, düşünme yapacağın yapıyı. El tutar, ömür yeter, yarına Allah kerim. Dayan o var da gönlüm. Kaside. Elinde Bursa çakısı, boynunda kırmızı yazma. Değnek soyarsın akşamlara kadar fulya tarlasında. Ben sana hayran, sen cama tırman. Efkarlanırım. Mektup alır efkarlanırım. Rakı içer efkarlanırım. Yola çıkar efkarlanırım. Ne olacak bunun sonu bilmem. Kazım'ım türküsünü söylerler. Üsküdar'da efkarlanırım. Söz. Aynada başka güzelsin, yatakta başka. Aldırma söz olur diye. Tak takıştır, sür sürüştür, inadına gel. Piyasa vakti muhallebiciye. Söz olurmuş. Olsun, dostum değil misin? Tren sesi. Garibim, ne bir güzel var avutacak gönlümü bu şehirde, ne de bir tanıdık çehre. Bir tren sesi duymaya göreyim. İki gözüm, iki çeşme. Şimdilik Orhan Veli'den bu kadar arkadaşlar. Bunu da yayınlayacağım. Videoları beğenip paylaşırsanız sevinirim. Daha çok kişiye ulaşabiliriz. Bu yüzden. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.